Bugün sizlerle birlikte amcamla boks yapacağız.
Livramento.
Evet, şu anda
Hadi gel bakalım.
Fabian Schär.
bunları
Bugün Tuğrul'a boks öğreteceğiz. Okulda herkesi dövsün diye. Şaka şaka.
şunu
Yerden pas.
Amca biliyor musun abimi?
amcam bu arada
Hall. Döndü.
Amca.
boksta çalışıyor işte.
Sol sağ. Sol sağ. Evet.
Fabian Schär.
Sağ. Evet, çevir yumruğunu.
Ha.
Hop. Evet, evet. Evet, sol. Evet, sağ. Evet, sol sağ.
Yeniden Hall.
Tık tık sağ.
Joelinton koşuyor. Tarkowski koşuyor.
Evet, sağ sol sağ.
Tarkowski yakın.
Üç tane sağ sol sağ.
Joelinton topu aldı ama alırken rakibin ilk işaret etti hakem, faul.
Tık tık tık. Üç tane hızlı. Tık tık tık. Bir daha daha hızlı. Tık tık tık.
Tepkisi bu Joelinton'un.
Hızlı. Bekleme. 1, 2, 3. Daha hızlı. 1, 2, 3. Bir daha. 1, 2, 3. Sol sağ. Sol sağ sol sağ. Hemen 4 tane hızlı.
İşte pozisyon.
1, 2, 3, 4. Daha hızlı. Sürekli vur vur vur. <laughs> Çak. Aferin.
Hadi gel. Burada.
Sol. Evet, tamam.
Yastığa vurayım.
Yastığa.
Pickford. Dakika 89.
Sol sağ. Sol.
Ha.
Sol. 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 Sağ. Sol sağ. Sol sağ. Sol sağ. Sol sağ sol sağ.
Ndiaye.
Bir daha.
Taç.
Sol. Geri çık sol.
Everton kullanacak.
Sol. Sağ.
Ah.
Sağ. Sağ. Sol sağ. Sol sağ.
Garner.
Sol sağ.
Garner kurtardı. Şimdi orta.
Sol sağ. Sağ.
Geçmedi ceza sahası için Anthony
Ya.
Sağ.
Gordon.
Sağ sol sağ.
Guimarães.
Sol sol sağ.
Almiron.
Bir daha.
Sağ sol sağ.
Bir daha.
Yerden Joelinton
Sol sol sağ.
Sol.
kontrolü iyi bıraktı.
Sol.
Longstaff. Ondan sağ kanada Livramento.
Yeter. Aferin çak.
İyi çıktı Everton karşısında Newcastle.
Bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Bir dahaki antrenmanda görüşmek üzere.
Livramento. Pas Joelinton'a. Joelinton. Şut dışarıya vuruyor Joelinton.
Ben burada videoyu kapatayım.
Bu kez ceza sahası dışından denedi dışarıya.
Yani siz de abone olmayı unutmayın.